Her zamankinden daha güçlü.
Ticaret Bakanı Mehmet Muş, iki bin yirmi bir yılında ihracatın iki yüz yirmi beş milyar dolara ulaştığını söyledi.
iki bin yirmi bir yılında yüzde on bir virgül dört ile son elli yılın en güçlü büyüme hızına ulaşmış bulunuyoruz. Aynı yıl bu aynı yıl büyümeye beş virgül üç puan pozitif katkı sağlayan ihracatımız ilk defa iki yüz milyar dolar eşiğini aşarak iki yüz yirmi beş virgül iki milyar dolara ulaşmış, dünya ihracatı içerisindeki payımızı yüzde birin üzerine çıkarmıştır. Benzer şekilde ekonomimiz iki bin yirmi iki yılının birinci ve ikinci çeyreğinde ortalama yüzde yedi virgül beş oranında büyürken bunun yarısı mal ve hizmet ihracatı odaklı olmuştur. Bu yılın ilk sekiz ayı itibariyle de ihracatımız artışını sürdürerek yüz altmış beş virgül yedi milyar dolar olarak gerçekleşmiştir.
Yeni nesil ihracat destekleriyle prefinansman modeli lansmanı ve protokolü imza töreninde konuşan Bakan Muş, hizmet ihracatının iki bin yirmi bir yılına oranla yüzde altmış iki oranında artış kaydettiğini açıkladı. Yıl sonu hedefinden bahsetti.
Hizmet ihracatımız da net döviz girdisi sağlaması, istihdam kaynağı olması ve yarattığı katma değeriyle Türkiye ekonomisi bakımından kilit konumdadır. Söz konusu hizmet ihracatımız iki bin yirmi bir yılında bir önceki yıla göre yüzde altmış iki oranında artış kaydederek elli sekiz milyar dolara yaklaşmış ve hizmetler dengesi yirmi altı virgül yedi milyar dolar fazla vererek cari açığa olumlu katkıda bulunmuştur. Bu yılın ilk yedi ayında da bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde altmış altı oranında artış kaydederek kırk iki milyar dolara ulaşmış bulunmaktadır. Elde ettiğimiz bu ivmeyle hizmet ihracatında yıl sonu hedefimiz olan altmış sekiz virgül beş milyar doları aşmayı hedefliyoruz.
Bakan Muş, hizmet ihracatının kapsamını da genişlettiklerini ifade etti.
yirmi Nisan iki bin yirmi iki tarihinde yürürlüğe giren beş bin dört yüz kırk sekiz sayılı hizmet ihracatının tanımlanması, sınıflandırılması ve desteklenmesi hakkında karar ile uluslararası sektörel bir sınıflandırma yaparak destek alan ana sektörlerin kapsamını genişlettik. Yeni sektörler ekledik ve sektörlere özgü yeni destek unsurları tasarladık. Hizmet ihracatı destek programı paketimizi güncel gelişmelere uyum sağlayan, esnek, yenilikçi ve kapsamlı olarak hazırladık. Sağlık ve seyahat hizmetlerinden kültürel hizmetler ve yaratıcı endüstrilere, fuarcılık, gayrimenkul hizmetleri, lojistik, taşımacılık, yurt dışı müteahhitlikten bilişim, eğitim, diğer iş hizmetleri ve yeşil hizmetlere kadar oldukça geniş bir yelpazede yeni devlet yardımı mevzuatını uygulamaya koyduk.